Kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere görseliyle ve tadıyla müthiş bir krep tarifim var. Karıştırma kabımıza bir buçuk su bardağı unumuzu, bir tutam tuzumuzu ilave ediyoruz. Yarım su bardağından bir parmak eksik şekerimiz var. Onu da şöyle koyuyoruz karıştırma kabımıza. Birazcık karıştıralım. Üzerine üç tane yumurtamız var. Unumuzla beraber şimdi yumurtalarımızı şöyle birazcık çırpıyoruz. Şimdi burada beş yüz milim sütümüz var. Onu da üç etapta koyuyoruz ki krep hamurumuz çok daha güzel olsun. Topaklanma olmasın diye. Şimdi ikinci kez koyuyorum. Tekrar çırpıyorum. Şöyle birazcık daha çırpalım. Şimdi sütümüzün hepsini ilave ediyoruz. Şöyle tekrar çırpıyoruz. Bakın ne kadar güzel homojen bir kıvam oldu. Burada iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağım var. Onu da ilave ediyorum. Tekrar şöyle güzelce hepsini bir karıştıralım. Bakın ne kadar parlak ve pürüzsüz bir kıvam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ayrı bir küçük kabımıza krep hamurumuzdan bir kepçe alıyoruz. iki yemek kaşığı kakaomuz var. Onu da üzerine ilave edelim. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Diğer sade olan krep hamurumuz gibi olacak kıvamı. O yüzden şimdi tabii gördüğünüz gibi birazcık katı. Sade krep hamurumuzdan da bir iki kepçe kadar daha ilave edelim üzerine. Şimdi tekrar kaşığımıza güzelce karıştıralım. Şimdi bakın hemen hemen ikisinin kıvamı aynı oldu. Arkadaşlar ben bunun için bir küçük pet şişe kullandım. Şimdi huni yardımıyla kakaolu olan karışımımızı şişemize döküyorum. Kapağını da şöyle deldim arkadaşlar. Sıkıca kapatıyorum ağzını. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Tavamıza bir kepçe sade krep hamurumuzdan döküyoruz. Ocağımızın altı kısık olacak arkadaşlar. Çok açık da değil, çok kısık da değil. Orta ateş diyelim.
Üzerine kakaolu krep hamurumuzdan, şişemizden şöyle ben şekiller veriyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben ince şeritler halinde sıktım. Şöyle dediğim gibi istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Bu işlemi çocuklarınızla yaparsanız çok daha eğlenceli olur. Şöyle altına bakıyoruz. Krebimiz piştiyse hemen hemen iki üç dakikada pişiyor. Ters çeviriyoruz. Birkaç dakikada bu tarafını pişireceğiz şimdi. Bakın üstünden gördüğünüz gibi çok fazla pişirmedim. üç dakika sonra şöyle altına bakıyorum. Pişmiş ve alıyorum. Şimdi size bir de sade olarak göstermek istiyorum. Yine bir kepçe aldım. İstediğiniz şekilde bu hamurları bitirebilirsiniz. Sade kakaolu yapabilirsiniz. Benim gibi çift renkli yapabilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış. Yine üç dakika kadar pişirdim. Çeviriyorum. Gerçekten çok lezzetli bir hamur oluyor arkadaşlar. Deneyin derim. Çocuklarınız çok beğenecekler, emin olabilirsiniz. Çünkü benim çocuklarım bayılıyorlar. Sade krep hamurum da pişti. Şimdi onu da alalım. Benim burada erik marmelatım var arkadaşlar. İleriki videolarımda inşallah e, yapacağım ve size atacağım. Nasıl yaptığımı. Şöyle içine birkaç kaşık sürüyorum. Ve ince olacak şekilde rulo yapıyorum. Siz peynirli, marmelatlı, çikolatalı, ballı istediğiniz gibi içini süsleyebilirsiniz. Ben şimdi bir de kahvaltılık sürme çikolata sürüyorum içine bolca. Çocuklarım böyle de çok seviyorlar. Yine bunu da rulo yapıyorum. Bakın ne kadar güzel görseli oldu. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir tanesini keseyim. Çikolatalı olanı. Yumuşacık, oldukça lezzetli bir krep hamuru oluyor. Her evde olan malzemelerle çok değişik ve görseli güzel olan şeyleri çocuklarınız da çok seviyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın yumuşacık, çok güzel. Üzerine de birazcık erik marmelatından şöyle dökeceğim ve sizler için tadına bakacağım arkadaşlar.
Yumuşacık, çok güzel olmuş. Bakın şöyle iç dokusunu da göstereyim sizlere. Hiç kırılma olmadı. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Diğer arkadaşlarınıza da e, videolarımı tavsiye edebilirsiniz. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.